Tamam 5 dakika o... Ya koyayım. Tamam verin mi abi TikTok başlığı da gireyim oraya. Söyle bana. Ne izleyeceğimi bilmem ki. Bunlar ne oğlum? Ne izleyeceğimi bilsem açayım. Yok oğlum video yok. Tamam verin mi abi bir tane TikTok başlığı? Bir 5 dakika izleyeyim sonra geçeyim oraya. Hayır hayır hayır. Big Bak Big Bok yok hayır. Big Bak yok hayır. Başka bir şey söyle hayır. Tamam o zaman dur bekle. Discord'dan bana TikTok videosu atsanıza bir iki tane. Benim DC'den var mı buradan? DC'den izleyen yayını. Aa şey yapsana. Bana DC özelden atsanıza bana TikTok şeylerini. Hayır pussy pussy yok. Hayır pussy big bok falan onlar yarram yesin hayır. Hayır. Ha ya ben yeni abdest aldım bozduramam. Şimdi hiç uğraşamam hiç olmaz. Dur bakalım bir tane geldi bekle. Bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne challenge bu? Göbek gösterme challenge mi bu? Ya kanka ben bunu kastetmemiştim ya. Başka? Ha bu ne? Bir tane daha geldi.
I got a small waist, pretty face with a big bang. Look how you hating on a bitch and you my mama age. I got a
Ya bunlar melek ya. Bunu ya. Sıra başka? Ha bu ne? Ya siktir git bu ne amına koyayım ya. Başka? Başka dur bakayım bekle. Jet. Bu ne?
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Ha bu ne oğlum? Star Wars giysisi gibi amına koyayım. Aa baba. Yemin ederim Star Wars ya. Sıradaki başka ne var bakayım mı? Oğlum mal gibi video atma amına koyarım mı? Hey! Ola! Anamına kodumun oğlu adını aldım seni. Sosis sanam sen ananı siktim oğlum. Orospu çocuğu ananı mı bilirim bunlar? Anasını siktim. Allah'tan memo uşarı battıydı da banyo meriksine kurtuldu birazcık dur. Piçe bak ya. Bu ne?
Самый грязный заяц. Бакс Банни. Кидаю деньги в сауне. Баксы Банни. Мешаем мента с колой. Я самый грязный заяц.
Aa, bunu izlerim, bunu götü çok güzel.
Бакс Банни. Кидаю деньги в сауне. Баксы Банни. Мешаем мента с колой. Я самый грязный.
Hay senin gibi Bugs Bunny'e kurban be. Başka ne var? Bu ne?
Show you how to get it, it go right foot up, left.
Ha, anasının videosu geç. Ha, bu ne?
Lazım bana jet ski.
Ney?
Benim sevgili denizde ben istiyor jet ski. Sen jet skici değil?
Acele yok, yavaş yavaş ben size ayarlayayım. Ben de sıkıcıyım.
I got a small waist, pretty face with a big bank. Look how you hating on a bitch and you my mama age.
Kankam bir dur ya, bekle. Ben Discord'dan alayım, buradan değil. Bu ne? Aa, yeni challenge bu. O adam bu nasıl çıkıyor onu anlamıştır. Ana koş! Azı koş! Mom! Ana koş koş beş tane. Bakın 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 bakın. Yatağına çekmiş herhalde, evi burası be. Dur bakayım, Azrail bunu atmış. Ya bu porno olabilir, bunu geç. Bu ne kanki? Ha, buna nasıl challenge ya? Ey. Ey. Aptal oç. Böyle yakın temas olmaması lazım. Götürmeye razıyım oğlum.
Allah'ım lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Lütfen 2020'de doğmayayım. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. Ya ya. <laughs> Öldüm ya direkt. Öldüm ya, şansıma edeyim ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu küçükken çok yapardım lan. Yani şimdi öyle bir şey yok. Karanlığın içinde yürüyen bir şövalye gibiyim. Jet. Aptal gibi sağ solunu sallıyor amınım. Ya bir siktir it ya. Ya bunlardan zevk alan var mı? Gözünü seveyim ya. Sağ ve sol amına koyayım. Gram efekt yok. Bitti bu kadar. Daha yok. Bitti. Kız vücudunu kullanıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu saçmalık amına koyayım.
Я самый грязный заяц.
Ya sikerim seni de Bugs Bunny'ni amına koyacağım ya. Bunlar ne?
Biz bunu izledik lan. Bunu karımız. Gerçeği de buraya koymazsın be Jet. Ha bu ne?
Girl, I love it when we do it, turn you on, shawty. Tell me if I'm.
Bak bu mesela güzel, anladın mı? Yani tam detay verdiği için hoşuma gitti. Jet. Bu ne kanki?
Gerçekten hayat zor. Gerçekten hayat zor.
Geri zekalı.
Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
He. Başka? Ya süper geç sen bunu. Daha süper mupper yok dur. Ha bu attı ne? Salak gibi hep aynı video atmış. Aptal amına koyayım.
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Oha!
Nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Ulan iyiymiş ya, bu komikti görün, bu güldürdü. Biraz olsaydı.
3 kuruşluk insanlar için 18 liralık sigara yakmayın. Değmez. Nokta.
Harika. Ha bu ne? Ya gripte ne bekliyorsun ki amına koyayım? Bu ne kanki? Hiçbir şey anlamadım. Belki de beynim yok. Ha bunu geç. Ha bunu da geç. Bunu da geç. Gitmiş fail hareketi yarak fotoğraf atmış. Yarrak. Amına kodum. Ne ben anlamadım ki.
Creepy ass hoe tryna fuck. I ain't worried about a hoe or a slut. Niggas really want smoke, so it's up. It's quiet. So
Kıyafetlerini beğenmedim ha. Ya sikerim, burada abdestli adamlar var. Yarram kaybola buradan. No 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 no. Bir video daha geldi. Bitmiyor ki. Amına.
Ay anasını sikeyim ya. Millet kafaymış oğlum ya. Bu ne? Bunun abileri yok mu bunların ya? Bu ne kanki?
Şekil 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 baba. Kafamızda yok ki şekil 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 baba. Kafamızda yok
Ya bak. Yarlar gibi biraz tehlikeli kanka. Belki yani şey mi olur, hiç uğraşmayalım sivri işimi hiç. Aa, nerede kaldık lan? Amına koyayım bu ne ya? Kaç tane bir şey var? Ananı sikeyim. Jet. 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 Lan sektörü senin videolarını ben daha açar mıyım? Jet tanesi. Jet. Ha yeter ya.
Так вот не надо. Надо вот так, так, так. Понятно?
Я понял.
Надо вот так, так, так.
Ha o ne yapıyor? Anlamadım. Ha yeter ya, bu kadar TikTok yeter. Hadi geçelim PUBG'ye go.